Fatih Fener'de Yavuz Selim semtinde İstanbul'un 7 tepesindeki 7 Selatin yani Sultanlar Padişahlar Camii'nden birinde Yavuz Sultan Selim Camii'ndeyiz. Osmanlı'nın Mareşal padişahlarından olan Yavuz Sultan Selim Han'ın emriyle yaptırılan mabedimize evladı Kanuni Sultan Süleyman tarafından babasının vefatı üzerine vasiyetine uygun bir türbe yaptırılmıştır. Yavuz Sultan Selim Han kaynaklarda fevkalade mütevazi, nazik tabiatlı ve zarif sözlü olarak tanıtılmasına rağmen sırf ehli sünnetin bayraktarlığını yaptığı için merhametsiz ve kan dökücü gibi iftiralara maruz kalmıştır. İki cihan serverinin iltifatına mazhar olmuş, saltanatını hilafetle taçlandırmış bir padişahın tevazu ve merhameti halen kabri üzerinde örtülü olan kaftanın hikayesiyle 5 asırdır dillerdedir. Nitekim Haremeyni de ihtiva eden Mısır fethinden sonra Hakimul Harameyn yani Mekke ve Medine'nin hakimi olarak adlandırılan ünvanı Hadimül Harameyn, Mekke ve Medine'nin hizmetkarı şeklinde değiştirmiştir. Merhameti ve tevazuyu kuşanan değerli büyüklerimiz Kur'an'ı kalplerine nasıl nakşetmişler? Gelin hep beraber Yavuz Sultan Selim Camii müezzini Ali Haydar Mehmet Alioğlu hocamızın gök kubbeye yükselen sadasından dinleyelim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
صدق الله العظيم.
Kaba ve katı kalpli biri başka bazı erdemlere sahip olsa da muhataplarına nefret uyandırır. İnsanlar böyle kimseleri dinlemek istemezler ve o kimsenin arkadaşlığına katlanamazlar. Ene Muhammedun ve Ahmedu vel Mukaffi vel Haşiru ve Nebiyyut Tevbeh ve Nebiyyur Rahmeh. Ben Muhammed'im, ben Ahmet'im, ben peygamberlerin izinden gidenim, ben insanları aşkla ve sevgiyle etrafında toplamasını bilenim. Ben bütün hatalarına ve günahlarına rağmen insanlara şefkatle bakmasını öğretenim. Ben rahmet peygamberiyim. Böyle tarif ediyor biricik rehberimiz kendisini. Allah Azze ve Celle şefkatini 100 parçaya ayırdı. 99'unu kendi yanında tuttu, bir parçasını ise yeryüzüne indirdi. İşte bu bir parça rahmet, şefkat sayesinde bütün canlılar merhamet ederler birbirlerine. Hatta kısrak yavrusunu emzirirken ona basıp da zarar verme korkusuyla ayağını kaldırır. Bu kadar hassas bir şekilde ruhu besleyen ilahi kaynağımız asla şiddeti, kaba davranışları ve acımasızlığı tasvip etmez. Ellerine siyah bayraklar alıp üzerine İslam'ın sembollerini koyarak canlılara, doğaya, sanata, yaşamın olduğu her şeye zarar verenler İslam'ın merhametinden mahrum kimselerdir. Denize zarar veren, toprağı kirleten, sokakta yaşamaya çalışan bir kediye, bir köpeğe tahammül gösteremeyip en acımasız işkencelerle onları inciten, insanların yaşam hakkına bakışlarıyla dahi zarar veren İslam'ın ve Kur'an'ın merhametinden mahrum kimselerdir. Hayata da gelmesine vesile olan, en zor zamanlarda onu koruyan annesine babasına zulmeden, aynı yastığa baş koyduğu eşine hayatı çekilmez kılan, evinde evlatları onu beklerken sevgisizlikle onlara dünyadaki en büyük cezayı verenler de Allah'ın rahmetinden mahrum kimselerdir. Rahmeti kuşanan büyüklerimiz merhametsizliğe bahane edilecek hiçbir söz ve davranışın arkasına sığınmamış. İncinme incitenden, incinen incitenden, kemali noksan imiş, incinen incitenden buyurarak hiçbir olayın ve durumun bizi merhametsizliğe sevk etmemesi gerektiğini öğütlemişlerdir. Yaşamını merhametle kuşatanlara selam olsun. Ramazanımız mübarek olsun.
Diyanet İşleri Başkanlığı, Beyoğlu İlçe Müftülüğü, Gençlik Koordinatörlüğü.